Sumbar Surf ikinci bölüm. Gerçekçi olmuş bak fotoğraf. Gitsene altındaki topla. Bir de bakıyor. Ay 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 ay
Ortaya çıkarmıştı ve daha önce e, Türkiye'de de bir e, FETÖ'cü gazetede yazan bir akademisyen yurt dışında bu tartışmaya katıldı ve bu gerçektir dedi. Yani FETÖ'cü tartıştık ve e, bunun gerçek olduğunu ben en üst düzeyden e, örgütün ileri gelenlerinden duydum dedi.
Yükleniyor. F B I open the door. F B I open the door.
Hatta o dönemde şöyle bir tartışma yapmıştı FETÖ'cüler.
Tong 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 tong.
İşte Türkiye'de
Kısayım az sesini.
aslında giden
Çok açıkmış lan.
e,
Tamam. Bu kadar yeter benim için. O jing jong jong ho jing jong jong.
dolayısıyla A B D'de orduya bu, bu
O jing jong jong ho jing jong jong ho jing ho jing ho jing.
tartışma yapmışlardı. Şimdi şurası kesin.
Lan çatına bastım.
FETÖ hemen hemen tüm dünyada aslında bir terör örgütü olarak kendi emellerine, amaçlarına ulaşmak için e, çeşitli faaliyetler yapıyor.
Çatına almayacağım ben. Gel bili bil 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 bil.
A B D ordusuna da bunun raporlarla işte e, şu anda ortaya çıkan PERSEV'in de raporuyla birlikte bir yazıyla net olarak ortaya çıkıyor.
Gel bili bil. Hoppa. Hop hoppa.
Buradaki mesele şu.
Yarın Brawl Stars videosu gelecek.
A B D FETÖ'nün çok istihbarat örgütünün olduğu A B D'nin.
Kupa kassam belki B S ile.
Burada FETÖ'cülerin gerçekten A B D'de orduya yerleştirip onun üzerinden çeşitli yerlerde faaliyet göstermeye dönük gerçekten bu bir A B D faaliyeti mi? Yoksa A B D'nin müesses nizamının rızası olmadan
Üç tane çay alabilir miyiz?
Dükkana da çekiyorum. O yüzden amelisim diye ses gelebilir.
FETÖ'cü Türkiye'de yaptığı gibi çeşitli taktiklerle orduya mı sızmıştır?
Bahçeli evlerden.
Eğer Türkiye'de yaptığı gibi orduya sızdıysa A B D müesses nizamının e, rızasının dışında A B D müesses nizamına göre sorumludur devlet ve e, bunu e, bir şekilde önlemlerine uygun olarak önlemlerini alır.
Lan tren nasıl bu şunun üstünden geçti? <gasps> Tren nasıl onun üstünden geçti be? Onu şaşırdım ben.
Ama bir taraftan A B D dünyanın merkezinde ve dünyanın her yerinde
Bizim kalitedeki gibi. Aa şey Stalker var ya böyle
insanları için kullanıyor.
diye. Ona benziyor.
FETÖ'cülerin de özellikle Türkiye'de sosyal bir şekilde kullandığını, dünyanın birçok yerinde, sonraki dönemde hatta işte Orta Asya'dan tutun da farklı yerlere kadar C I A işbirliği yaparak bu örgütü kullandığını ve bu örgütün özellikle kullandığı
Eve bakak. Al al. Beleş paya bulduk. Alayım ben. Ben bir şey kokuyor böyle. Yok. Beş paya etmez. Ay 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 ay. Bundan kastım var mı?
Ee, dolayısıyla da e, A B D
Bak ne aldım. Doberman. Gel bil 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 bil. Şimdi bir kez o bunu oynayacağım. Reklam için geleceğim hemen. Geldim. Şimdi hemen oynayak. Don, bak güzel bir şey, hızlı gidiyor. Ben bunu oynayayım be, hızlı gidiyor. Mm, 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 mm. Uh, uh. Uuu var. Moral da var. Bir de o moral varmış. No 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 no. Hadi be, ama zıpladım be. Şundan bir tane de olsa en sevdiğim kostümü alacağım ya. Kostüm mü? Yine oynayak bakayım. Bu son elim. Biteceğim. Video beş dakikalık olacak. Bir dakika daha oynasam zaten bitiyor. Şöyle var ya Brawl Stars ama sayılara girmem yasak falan var ya, onlardan da seçsem. On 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 on. Sumbar Surf'te de çekeyim. Sumbar Surf ama şeyden ee, rekorumu kırarsam video bitmez. Yani şöyle Sumbar Surf ama eşya toplayınca video biter. Aa surf. Surf. Aha benim baş harfim. Ben kendi baş harfimi hemen alıp gideyim. Aşağılarda yiyeceğim. Bu videonun şifresi e, adı neydi? Ne olsun ya? beş dakika olmuş. Bu bu videonun şifresi yeşil olsun. Ya da e, otuz iki olsun. otuz iki. Hadi görüşürüz.